Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağım? Sıkıldı canım, başlattım videoyu. Bu arada kardeşim demiş. Bakın. Şu takıma bakın. Bakın. Şaheser bir takım ya bu. Şaheser bir takım. Ben tam net görmüyorum. Benim gözüm bozuldu. Gözlük alacağım bana. O alacak babam. Uzun zamandır video atmıyordum arkadaşlar. Ders var biliyorsunuz, ben okula gidiyorum. Arkadaşlar bu arada ben bir YouTube kanalı açmayı istiyorum ama büyüyünce bu kararı aldım. Yani bu karar sayılmaz. Hemen aklıma geldi ki ben niye bir YouTube kanalı açmıyorum büyüyünce. Sabırsızlıkla bekliyorum. Ne yapacağım? Minecraft videoları gelecek, korkmayın. Yani üzülmeyin. Gelecek. Prodiler şehrini yapmaya çalışıyorum. Prodiler şehri yapıyorum. Şimdi ne yapacağız? Kitap okuyacağız. Arkadaşlar hemen geleceğim. Hemen. Çok sıkıştım. Annem çağırıyor. Arkadaşlar şimdi hemen yaptım ihtiyacımı. Bu arada kuşum var. Kuşum uyuyor. Uzun zamandır görmüyorsunuzdur. Uykusu geldi. Tüyleri böyle şey oldu. Baksanıza. <laughs> Yerim seni. Kafesin arkasından da ben gözüküyorum. Arkadaşlar dağınık olabilir. Daha demin yattım. Size şimdi örnek vereceğim. Medine Nazlı izliyorsan size de örnek veriyorum. Muhakkak başka kimse izlemiyor zaten. İzlemeyecekti. Fenomen TV gibi biliyorsunuz, Dila Kent gibi videolar çekeceğiz. Çekebilir miyiz? Yani yorumlara yaz Nazlı Medine. Yorumları açmaya çalışıyorum bu arada. Linki de açmaya çalışıyorum. Linkten cevap verirsiniz. İzliyorsanız tabii ki de. İşte böyle kardeşim geliyor. Evde nasıl geziyor ya? <laughs> El salla. <laughs> Yerim. Durun bir öpeceğim. Öpeyim seni bir. <laughs> Gel. Şimdi arkadaşlar kitap okuyacaktım dediğim gibi. De arkadaşlar okumak istemiyorum. Sadece öbür videomda bundan sonraki bir video çekeceğim. Onu da okuyacağım. Üstüm aynı olacak, tamam mı? Üstüm aynı olacak. Çünkü bu videoyu attıktan sonra çekeceğim. Arkadaşlar bu arada gündüz değil, akşam bakın. Akşam.
Kardeşim normalde kilot falan hiçbir şey olmadan geziyor. Bunu niye söylüyorum? Neyse, elbiselerini de zor giydiriyoruz. Arkadaşlar, yani arkadaşlar değil, Medine Nazlı. Bu kararı güzelse i butonunu açmaya çalışacağım günlerce. Ve yorumları açmaya çalışacağım, tamam mı? Yazabilirsiniz. İ butonundan da olur mu olmaz mı yazacağım. Kaç kişi olur diye diyorsa derim işte, yaparım. Olmuyor, yapmayalım. Olur derseniz de yaparız işte. Arkadaşlar Fenomen TV diyordum. O kadar izliyorum ki. Arkadaşlar bizim telefona virüs bulaştı. Lütfen açın yorumlara açacağım. Açabilirsem. Virüs bulaştı, ne yapmamız gerek? Şimdi size de göstereyim. Bakın. Redmi bir telefon. Şimdi açıyorum. Dila Kent'i yaparken aklıma geldi bu benim. Bakın. Diyor ki telefonunuzu temizleyiniz. Bak, telefonunuzu temizleyiniz yazıyor. Hadi açıl. Bu açılmıyor. Açıl. <gasps> Virüsü açtım. Bir de gülüyorum Allah. İki tane uyarı kaldı. Bakın. Okunuyor mu bilmiyorum ama bakın. Normalde onlar yeşil oluyordu ama şimdi kırmızı. Onlar virüs işte. Bakın kırmızı görüyorsunuz mu? Kırmızı bir şey var. Bekle ben şu mesajı sileyim. Bakın arkadaşlar, silince de ne çıkıyor? Bakın şimdi size göstereceğim. Virüs eve bulaşmasın da nereye bulaşıyorsa bulaşsın. Şu kafa topunu da silelim. Düştü. Bakın şu resme bakın böyle. Silince birini böyle çıkıyor. Bakın gördünüz mü? Ama bize bulaşmıyor herhalde. Bu, bize bulaşmıyor şimdi. Babama söyleyeceğim. Bunu şey yapsın. Zaten babam telefonlarla ilgileniyor.
Neyse arkadaşlar işte. Arkadaşlar, Medine Nazlı kabul ediyorsunuz mu? Bir de söylerim bu niye. Virüs bulaşmış. Arkadaşlar, bir de Google'ye girip Prodiler Şehri RAR yazmayın. İşte virüs geldi onun için telefona. Yazmayın. Size öneriyorum. Arkadaşlar, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız videoları ne zaman şey yaparsam, çekersem haberdar olursunuz. Görüşürüz. Abone olun, like atın. Atmıyorsanız da canınız sağ olsun. Görüşürüz. Arkadaşlar, bu arada ben like atmıyorum videolarıma. Onu da söyleyeyim. Görüşürüz. Takipte kalın. Hoşça kalın. Nasıl bir laf söyledim ama. Takipte kalın. Hoşça kalın. Ay, <laughs> kapatmamışım. Hadi. Hadi. Görüşürüz. Artık yeter. Hadi.